Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır.
Ey Ademoğlu!
Beni kime şikayet ediyorsun? Halbuki benim dengim ve benzerim yok ki şikayet edesin. Beni ne zamana kadar unutacaksın? Oysa benim sizden istediğim bu değildir. Beni ne zamana kadar inkar edeceksin? Halbuki ben kullarıma zulmedici değilim. Ne zamana kadar nimetimi inkar edeceksin? Ne zamana kadar kitabımı hafife alacaksın? Oysa ben sana güç yetiremeyeceğin şeyleri yüklemedim. Ey Ademoğlu! Ne zamana kadar isyanınla bana cefa edeceksin? Benden gayri Rabbiniz yok iken ne zamana kadar beni inkar edeceksin? Hastalandığınızda benden başka hangi tabip size şifa verebilir ki? Fakat siz benden şikayetçi olmakta ve kaderime kızmaktasınız. Gökten üzerinize yağmuru bolca ben indirdiğim halde siz, işte biz şu yıldız sayesinde yağmura kavuştuk diyorsunuz. Böylece beni inkar etmiş, yıldıza iman etmiş oldunuz. Zeyd bin Halid el-Cüheni şu hadisi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Hudeybiye'de henüz ortalık karanlıkken yağan yağmurun ıslaklığı üzerinde sabah namazını kıldırdı. Namazın ardından insanlara yönelerek, Rabbinizin ne buyurduğunu biliyor musunuz dedi. Oradakiler, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Allah şöyle buyuruyor, kullarımdan kafir ve mümin olarak sabahlayan vardır. Allah'ın fazlı ve rahmetiyle yağmura kavuştuk diyenler, bana iman edip yıldızları inkar ettiler. Falan yıldızın doğuşu ile yağmura kavuştuk diyenler ise, beni inkar edip yıldızlara iman ettiler. Ben size rahmetimi belli bir ölçüde, hesaplı, belirli ve taksim edilmiş halde indiriyorum. Sizden birine üç günlük gıdası geldiği halde, o, ben kötü bir haldeyim, hayırdan mahrumum, deyip nimetimi inkar ediyor. Her kim malının zekatını vermezse, kitabımı hafife almış olur. Her kim namaz vaktinin girdiğini bildiği halde, onu yerine getirmek için harekete geçmezse, o benden gafildir.
Daha fazlası için abone ol ve beğen.